This one is pre.
Eh. İzmir Tarım Fuarı'ndan görüntüler. Bu Çukurova'da mı kullanılıyor?
Bu genellikle Salihli bölgesi. Manisa, Salihli, Konya.
Domates toplama makinesi.
Evet, domates toplama makinesi.
E, insanlar topladığı için makineye mi toplayacak domatesi?
Evet, makineyle toplama yapılacak.
Kullanan var mı şu anda sahil bölgesinde?
Çok.
Çok.
seksen adet makine var şu an toplamda.
Beyefendi bunun fiyatı nedir?
Yaklaşık üç yüz elli bin euro ile dört yüz elli bin euro arasında değişiyor.
O ne yapıyor Türk parasıyla? dört yüz
Evet. Yaklaşık on milyonla on dört milyon arasında değişiyor.
on dört trilyon.
Evet.
O zaman bunun satın alan çiftçi çok büyük arazisi olması lazım.
Çok büyük değil, sadece bunu alıp ticaretini yapan da oluyor. Sadece piyasaya mal topluyor yani.
Ha aynen, tamam, olabilir.
Tabii. Yani onu da yapan oluyor.
Sattınız mı fuarda?
Bu fuarda satıldı iki tane şu an.
Çok muhteşem bir makine.
Evet öyle.
Ama arazi geniş olması lazım. Bu da çok geniş bir makine.
Yaklaşık altmış dönümle üç yüz dönüm arasında araziyi topluyor yani.
Bir günde.
Tabii.
Çok o zaman e, e, işçilikten çok tasarruf oluyor.
Çok tasarruf oluyor. Zaten işçiye sezonda beş milyon ödeme yapan bir müşteri bunu aldığında bir buçuk senede makine sahibi olmuş oluyor.
He, tamam. Salihli, Söke Ovası galiba.
Yani Konya, Turgutlu, Manisa, Karacabey bölgesi, Bursa, Koyuncu.
Turgutlu, Alaşehir. Siz koyuncusunuz. Karacabey bölgesi.
Evet.
Galiba çok büyük bir firmasınız siz.
Biz otuz dört yıllık bir firmayız. otuz dört yıl önce bu işlere başladık. Hala devam ediyoruz.
Neler üretiyorsunuz fabrikanızda?
Bizim fabrikamızın biz satış bayisiyiz. Ee, genelde traktör arkası ekipman satıyoruz. Bundan önce iki bin on sekiz yılına kadar New Holland bayisiydik.
Evet.
iki bin on sekizde bayiliği bıraktıktan sonra ekipman satışına yöneldik. Bunlar da teknolojik aletler olsun, drone, dümenleme sistemi, domates hasat makineleri, bunların satışını yapıyoruz biz de.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederiz, kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Beyefendi bu traktörün fiyatı ne kadar?
Abi biz traktörcü değiliz, kepçeciyiz.
Heh. Ha bu kepçe bu, pardon.
Evet.
Ne kadar bunun fiyatı?
iki yüz kırk bin lira abi.
iki yüz kırk milyar.
Evet.
Hmm. Şöyle kepçeyi gösterelim. Bu fabrikalarda yüklemek için kullanılıyor galiba.
Evet. Hayvan damlarında, fabrikalarda.
Hayvan damlaları için kullanılıyor.
Turşu katmak için.
Ha, turşu.
Evet.
Tamam.
Hayvanların altlarını sıyırmak için.
Ha, tamam. Üretim yeri neresi bunun?
İzmir Ödemiş.
Çok satıyorsunuz mu?
Evet.
Hmm.
Haftalık bir on tane kadar imalatımız oluyor.
Çok güzel.
Evet.
Fuarda sattınız mı?
Şu an var, satışlarımız var, yavaş yavaş başladı.
Tamam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şefim bu makine nedir?
Domates toplama makinesi.
Domates toplama makinesi.
Evet abi.
Burası koyuncu değil değil mi?
Değil.
Ha, siz de farklı firmasınız.
Koyuncu orada.
Tamam, siz hangi firma?
Sunday, M T S Sunday Özgür Traktör.
Tamam. Bunun fiyatı ne kadar?
üç yüz altmış beş bin euro.
Yani dört milyon yapıyor.
Yok. üç yüz altmış beş bin euro abi.
Türk parasında ne kadar yapıyor?
on üç milyon civarı.
on üç milyon. Oo. Alan var mı bunu ya? Çiftçilerde alabilen var mı?
Var abi.
Hangi çiftçi neresi alıyor? Hangi bölge?
Manisa bölgesi, İzmir bölgesi, Salihli, Turgutlu, Torbalı, Karacabey.
Salihli, Turgutlu. Tamam. Ha, ama buna büyük arazi lazım.
Evet, büyük araziler. Sağ ol.